Evet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Python serimize başlıyoruz. Bugün Python'da yazı yazdırmayı öğreneceğiz ve bir Python dosyası açmayı öğreneceğiz. Şimdi beni önceki serilerimden izlemişseniz C S S ve H T M L serilerimiz var. Bu serilerde dosya açmayı zaten her seride, her ilk bölümde öğretiyorum. Nasıl olacak? Örneğin ismimizi giriyoruz. Nokta py yazınca bu bir artık Python dosyası. Ben buraya H T M L yazarsam bu artık bir H T M L dosyası. Ben buraya C S S yazarsam bu artık bir C S S dosyası. Ama ben bugün Python öğrettiğim için Python yazıyorum. Bugün sadece print yani yazdırmayı öğreneceğiz. Örneğin hemen print yazdım. Geldi. Biz ekrana yazı yazdırmak için print komutunu kullanıyoruz. Print'in arasına tırnak içerisinde yazdığımız yazılar bir metin olmuş oluyor. Yani bir yazıyı tırn-, iki tırnak arasında yazıyorsak o artık bir metindir. Buraya yazdığım tüm her şey metindir. Fakat tırnak yoksa genelde buraya değişkenler koyulur. Tırnak olmadığı zaman. Fakat değişkenlere bir sonraki derste geçeceğim için şu an anlatmayacağım. Tırnak arasına çok, e, klasik bir söz vardır. Hello World. Yani Python'la bu işe başlayan tüm herkesin ilk yazdırdığı yazı genelde Hello World olur. Çalıştırmak istediğimiz zaman da buradan sağ üstten Run Python File diyoruz. Altta terminalimiz çıktı. Gördüğünüz gibi Hello World burada yazdı. İlerleyen derslerde daha iyi dersler, daha geniş derslerde değişkenleri göreceğiz ve birçok konuyu da göreceğiz. Bu derste, yani bu seride temel seviye Python göreceğiz. Yani ileri seviye falan anlatmayacağım. Sadece hiç bilmeyen kişiler için temel seviye anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.